Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün Halkbank ATM'si üzerinden ehliyet yenileme harcı nasıl yatırılır buna bakacağız. Arkadaşlar, ATM'de ilk olarak karşımıza bu ekran geliyor. Bu ekranda kartsız işlemleri yapacağımız için giriş tuşuna basıyoruz. Giriş tuşuna bastıktan sonra bu ekranda protokol onaylama var. Bu ekranda devam diyoruz. Devam dedikten sonra sağ alt köşede fatura ve ödemeler var. Buraya giriyoruz. Fatura ve ödemeler dedikten sonra yine sağ alt köşede diğer ödemeler diyoruz. Diğer ödemeler sayfasında sağ üst köşede sürücü belgesi ödemeleri var. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Sürücü belgesi ödemeleri dedikten sonra karşımıza sürücü belgesi yenileme, ilk başvuru ve sınıf ekleme var. Biz sürücü belgesi yenileme harcını ödeyeceğimiz için sürücü belgesi yenilemeye giriyoruz. Ve karşımıza bu ekran geliyor. Bu ekranda da sağ üst köşede sürücü belgesi yenilemeye tekrardan giriyoruz. Ve bizden TC kimlik numaramızı istiyor. Bizler TC kimlik numaramızı yazdıktan sonra devam tuşuna basıyoruz. TC'mizi yazıp devam dedikten sonra bu ekranda sürücü belgesi yenileme tutarını görüyoruz. Bu tutarı ödemek için ATM para haznesine paramızı koyarak ödeme işlemini gerçekleştiriyoruz. Buna benzer ehliyet yenileme harcı ödeme videolarını da videoda kartlara bölümüne koyacağım arkadaşlar. Hem oradan hem de kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.